Batuflex, Batuflex.
Burada sokaklar, burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Çoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim buna mecburlar ama bebek Allah.
Ben beni öldürecek bir silahlayım. Sanki hiç istemedin beni anlamayı. Yoruldum, sırtımı sana yasladım. Sen düşünmedin, yaktın beni cayır cayır. İçimde bir yerde hala sen. Gözüm hep seni görüyor. Ne yapayım sen söyle. Seni cebimde mi saklasam? Başım çok deli dönüyor. Neredesin sen söyle. Bize koştur dedi mahalle, koşturdun da hane. Paket oldu hayaller. Hayat illegale, şarkılarım yaktı semtimde caddeler. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Kekem kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Çoğumuzda yas var, gözümüze yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim buna mecburlar ama bebek anla.
Yalnız kaldım bebe, anlayamadın beni. Geceleri rüyamda hep görüyorum seni.
Bir rastlamadın bana, tanıyamadın kalbimi. Acaba kim tutuyor şu anda ellerini?
Sen ve ben ter, İstiyoruz haber.
Serseriler de sever. Para gelir güçten, Bunlar elimden gönlü.
Kontak ve trafik. Sevgimi gösteremem Elimde konuydu, kafama doğruldu.
göremediğimden.
Senin içindeki tek doğruydu. Bardağımı tepkiyle doldurdum. Yerini doldurdum. Hey.
Gördü beni.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım.